Yıllar önce Kuzey Kutbu'na doğru keşfe çıkan bir tekne varmış. Bu tekne buz mandası Kaptan Tekboynuz'a aitmiş.
Vay canına!
Yaşasın buz mandası efsanesi!
Mandalina keşif peşinde. Önce buz mandasını bulacağım ve sonra istiridyeyi.
Masalların peşinden koşmak mı?
Evet.
Ne kahramanlık!
Dümeni kontrol etsene.
Olamaz.
Olamaz.
Şimdi kahramanlık zamanı.
Onları bulmak zorundayız. Hemen bir tekne bulmalıyız. Ne kadar sürerse sürsün sizi mutlaka bulacağım. Sıkı tutunun!
Neredesin Mandalin, neredesin?
Buz gibi bir maceraya hazır olun. Kaptan Pengu dondurucu gülüşüyle geri dönüyor. Kaptan Pengu ve Arkadaşları Buz Mandası Efsanesi.
Pardon, neydin sen?
Ben bir ceylanım.
Kendini ceylan sanıyor.
Sinemalarda.